<laughs> Ondan sonra bir düşünürüz.
Unutmuş olsam.
Witcher'ı oynasam Witcher üç kim izler? Ha, kimse izlemez. Ne oldu?
Bu
Bizde bu düzeldi mi lan?
Harbi izler misiniz lan? Tamam.
Niye abone olunmuyor hele?
Ya Kemal yeter artık. Neden her yerden bu çıkıyor ya?
Üf,
O ne öyle? Kırdı.
Siktir.
O neydi?
Tamamen e, çok şık. C segmentin
Kapat.
en güzel özellikleri bagaj e, can, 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 can.
Kapat.
Daha çok saçmalarız. Siktir git, saçmalamakta üstüne başka hiçbir şey tanımıyorum.
Ne zaman saçmaladım?
Hayatım boştan ibaret. Hayatım boş.
Tahsin, doğum günümde hamsi aldın.
Yanur omega beş.
Omega beş.
Abi ne yapıyorsun? Ders olup yapayım abi. Ha, iyi dersler abi. Teşekkür ederim. Sana da iyi dersler.
The best five seconds in cinematic history.
You deserve respect. Ted, shut up.
Fine.
Maymuna dönmüşsün yazmışsınız. O zaman başka tarafa döneyim. <laughs> İbrahim sen akıllanmıyor musun ya? Seni harbiden gördüğüm yerde tokat.
Koreografiyi. Ne izleme ya? Dansta mı izleyemeyeceğiz? Bu ne ya?
Yok.
Allah Allah.
Sadık Ayı yıllarca kendisiyle ilgilenen bakıcısı felç olunca refakatçiliğini yapmaya, yürüyen sandalyesiyle onu dolaştırmaya başladı.
Neymiş ya?
Gözleri yaşartan dostluk hikayesinin adresi Rusya. Bir
Bir de chat helal lan Jrokez yazdı.
Bir gece dayanım kapıya silahın namusuna.
Ne?
Okay, okay.
Kanka o nereden çıktı lan?
Dur dur daha iyisi geliyor dur.
O nereden çıktı?
Dur dur çaktırma be.
Okay.
Yapsana
Hold on. I'm in the garage because I don't want my family to hear any God forbidden noises that come out of my mouth right now.
Oğlum nasıl yaptı oğlum?
<clears throat> Gotta warm up. <clears throat> Okay.
Ne oldu oğlum?
Bu ne? Ben anlamadım lan. Ne olur anlatsanıza bana.
Ben de anlamadım.
Oğlum ne olur anlatın, beni dışlamayın lan. Ben anlamadım oğlum.
Sergio anladın mı lan?
Sercan ne anladın?
Taklit etti işte o kızı ama yapamadı.
Ee,
Ha, tamam dur, o ablaya bir geri dönek mi?
Dön.
İlk abla, ilk abla çok iyiydi.
Bu abla bence ağzından çıkarmıyor ki o sesi.
Dene bakalım o ağızdan çıkan bir ses miymiş?
O ne oğlum, what the fuck?
Kanka imkansız oğlum ya.
İmkanı yok.
Lan imkansız oğlum.
Okay, okay. okay.
İmkanı yok.
Hold on. I'm in the garage.
Neyse devam.
Burada ne oluyor?
Biz de kustuk amına koyayım. Adamlar ne güzel şeyler yapmış. Biz de yılbaşında kustuk amına koyayım.
Geliyor.
Bu ne?
Burada dans eden hiçbir şey yok, izleme.
This is what happens to dogs when they are abandoned. We picked him up from the only place he called home because they no longer wanted him.
Here you go. Let me go, Corey. Yeah. Go best friend.
So I asked my, my dad for a Lambo for my birthday.
Orospu çocukları.
Bu sana da böyleler.
Go best friend.
Ananı sikeyim, şu an aydınlanma yaşadım amına koyayım.
<laughs> Sen bir şey farkına vardın.
Şu an aydınlanma yaşadım kanka.
Afraid.
Here you go. Let me go, Corey. Yeah. Go best friend.
Allah hepinizin belasını vermesin lan böyle düşünen kim varsa.
Böyle bir şey düşün, böyle bir biri yok.
So I asked my dad for a Lambo for my birthday, and he gets me this. The doors don't go up. It's used.
Adamdaki derde bak.
Bir dakika, dudağımı çıkardım amına koyayım yanlışlıkla. Aa!
Ne yaptın lan?
Dur bir dakika, dudağımı.
Sen manyak mısın ya?
Dudağın.
Baba şuna iki tane dürüm mürüm saran yesin amına koyayım, dudak bırakmadı.
Dudak yiyor amına koyayım, acıkmış lan bu. Dudağını yoldu Sercan. Sercan.
Yenge şuna bir konfleks monfleks bir şey yolla.
Yenge şuna bir şeyler ver gözünü seveyim. Ekmek mekmek ver kemirsin. Adam dudak kemirdi ya.
Hasta anasını satayım.
Hasta flow'ları tenimden.
Efendim Ceyhun.
Oğlum dizi çık lan da yayından. Çık lan.
Oğlum normal değil ki. Ben gittiğimde de dudak yiyordu. Bitmiyor da. Yarın geri çıkıyor amına koyayım.
Harbi mi? Nasıl geri çıkıyor?
Nasıl geri çıkmıyor yani? Sen geri çıkmadığını mı düşünüyorsun?
Hayır. Geri çıkıyor derken ben neyi dediğini anlamadım.
Ne yolla Sercan bir daha? Konfleks.
Konfleks.
Derim yani istediğimi, onu da söyleyeyim yani sana. Aynen aynen.
Evet.
Yenge racon kesiyor. Bak bak bak. <laughs> Hayır bak bak.
He. İstediğimi de izlerim yani.
Hayırdır?
Ne var la elinde? Kolonya mı?
Kolonya aldım Eyüp Sabri Tuncer.
Dudağına mı süreceksin?
Yo. Sürerim.
Sü sürsene bir.
Sürsene bir, bir sürsene.
Yanacak, çok kötü yanacak.
Salak sürmedim ki mal. Mal dudağa kolonya mı sürülür? Aptal.
<laughs>
No.
Bize kolonya yok mu? Buyurun buyurun. Buyurun çetam. Alın buyurun size de şöyle vereyim. Alacaksın. Al. Al burası senin de. Heh. Eyvallah. Teşekkürler. Watch out, watch out! Ya şunun küçük diline bak Sercan, şunun küçük diline bak ya.
Often I'm upset that I cannot fall in love, but I guess this avoids the stress of falling.
Bak bak bak.
Sorry to tell you this, boys, but one of you is adopted.
Al işte.
Is it Victor?
Flip it behind your back three times.
Ne yapacak?
Üç kere
Pet şişeye doldurdum, gidip satacağım enayi. Ya bir siktir, oha ya. Oy! Oy! Ne oldu?
Uçtular.
Al işte.
Greenie atıyor abla.
Olsa iflas eder.
Aynen aynen.
I told you everything I know. We were in the laundry together.
Ne?
I don't know where he went. Just let me go. You know what we do? We'll sing the socks, right? No! No, you sick, sick.
What's three plus six divided by two?
Dur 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 dur.
I don't fucking.
Ha kanka.
Şimdi kaç yapar? Kaç yapar?
Söyle.
üç artı altı dokuz. Orospu çocuğu dokuz.
Bir daha. Bir daha yap.
dokuz bölü var bir de.
Bölü o, biliyorsun değil
Tamam dokuz değil mi? Şu ana kadar dokuz değil mi?
Tam dokuz.
Bölü iki mi?
Ee? Evet.
Bölü kaç yapar?
Bölünmez.
Tamam, ondalıklı söyle.
Bölünmez.
Ondalıklı bölünür.
Ondalıklı söyle dedim ben de.
Ben benim kitabımda bölünmez bura bu. Ben sözelim, benim kitabımda burası bölünmez. Ben burayı ellemem.
Cevap chat altı diyor. Chat altı diyor cevabı.
Olduğu gibi bırakırım.
Niye altı diyor peki o zaman?
Ben ben bölmem.
dokuz ikiye bölünce altı mı oluyor sence?
Eğer adam bölünmez diyorsa bölünmez.
Ben- Bölünmez. E, iyi ki yayıncı olmuş.
Chat kendinize gelin oğlum.
Eyvallah, eyvallah.
No, it's decimal.
Eyvallah.
No, it's not.
You're retarded.
You're A.
four point five.
No.
What? It's nine divided by two, you fucking idiot. Look. Ready? You ready?
Ha mal bilemiyor beyler.
Three plus six.
Mm.
<laughs> Salak ya. Bilemedim al.
You're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Olsun bro olsun. Wow wow. O ne? Sikeyim.
Hayırdır bro?
Yani güzel sanat oğlum, sanat ya, Allah Allah, sanat bunun adı ya.
Bro ne, ne biçim tepki veriyorsun?
Sanatı nerede gördün? Karanlıkta
Lan oğlum bir şey görmedik ki, gayet sanat amına koyayım ya.
Neresiydi kanka tam Bir şey görmedik.
İzle ama sanat ya, buna sanat demek ayıp değil ya.
Lan siyah yere gelsin.
Ya yere gel sanatı göster bize.
Bu gayet güzel bir sanat.
Senin saçını da böyle yapalım mı? Oradan.
Evet sevgili sayın yolcular, Duraktan Durağı'nın yılbaşı özel programına hepiniz hoş geldiniz. Bir sonraki durağa varmadan beş soruya doğru cevap vermek zorundasınız. İlk soruyla başlıyorum. Dünyanın en uzun nehri. Nil. Nil doğru cevap. İkinci soru. Mimar Sinan'ın ustalık eserinin adı. Selimiye. Selimiye doğru cevap. Charlie Chaplin, Charlie Chaplin'e benzeyenler yarışmasında kaçıncı olmuştur? Üçüncü. İki, üç, üç doğru cevap. Dördüncü soru.
Nasıl ya adam kendine?
Sihirli Taci konuşuyormuş gibi yaptı diye ona verdikleri şey. Krem peynir doğru cevap. Dünyayı yöneten beş aileden biri. Rothschild. Rothschild. Ya hayır. Rothschild doğru cevap. Son soru, soru.
Cem Yılmaz ne alaka ya?
Bu şarkı kimin? Ne yalnızlık nereye? Doğru cevap. Üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Herkese iyi yıllar. Lay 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 lay.
Helal olsun, helal olsun.
Göremiyorum böyle şeylere.
Cringe. Ya ne cringe baba, gayet güzel amına koyayım. Gayet güzel, eğlenceliydi. Ne cringe? Allah Allah ya.
Sardı.
Bu ne? Bu ne? Bak. Bu ne? Bak.
Kedi kız.
Adına yapılınca mutlu.